Tam 11 sene üniversite okudum. Sonra ara vermeden Ankara Üniversitesi'ne başladım. Astronomi ve uzay bilimlerine. Bir yandan da yemek yemeyi ve yapmayı çok seviyordum. 25 yaşında falan ben bunu kafaya koydum. Eski kayınvalidem sağ olsun, onlar ailece MasterChef'i çok seviyor. Ben şeflerin adını bile bilmiyordum. Ya olur mu olmaz mı, olur mu olmaz mı? 15 senelik aşçı, orada çalışmış, otelde çalışmış. Ben et pişirmeyi bilmiyordum doğru düzgün. All Star'da şeye üzüldüm, 11. oldum. Ona üzüldüm. Ben burgerci açmayı çok düşünmüyordum. Uzay yapacağım. Uzay buranın en çok tercih edilen burgeri. Ekmeği bana ait, patenti. 4 tane farklı hamur var. Bir pancar, bir ıspanak, bir kalamar mürekkebi, bir de hardallı. Bu arada soyadımı falan sananlar da çıkıyor bazen. İşte marka kurmak istiyorum. Ne olur adı falan olur. Hedefim bir meyhane kurmak 40 yaşındayken. O zaman da bu marka oturmuş olursa ben de rahat rahat 40 yaşında emeklilik hayatına geçerim. Adım soyadım Tolga Şener. Ankara doğumluyum. Normal mahallemizde bir ilkokula başladım. Anne tarafında çok müzisyen var. Bir yandan müzikle ilgilenmeye başladım. Aslında her zaman yapmak istediğim şey oydu bütün hayatım boyunca ama bu çok zor bir piyasa. Sürdürülmesi çok zor. Konservatuar çok istiyordum ama her genç gibi lise sınavıyla Anadolu Lisesi'ni kazandım. Ankara'da bir Anadolu Lisesi'nde okudum. Sonra ara vermeden Ankara Üniversitesi'ne başladım. Astronomi ve Uzay Bilimlerine 2009'da. Aslında puanı çok düşük bir bölüm. Ama mezun olması çok zor çünkü yüksek fizik ve matematik görüyorsunuz. Yani 100 kişi giriyorsa bölüme 5 kişi anca mezun oluyor. Okuldan 2020 yılında mezun oldum ben. Tam 11 sene üniversite okudum. Bir yandan da yemek yemeyi ve yapmayı çok seviyordum. Benim stres attığım, enerjimi saldığım yerde mutfak. Ben dedim ki bunu niye mesleğe çevirmeyeyim? 25 yaşında falan ben bunu kafaya koydum. Son okulun senesinde özel bir aşçılık okuluna yazıldım Ankara'da. Hatta aynı gün ikisinden birlikte mezun oldum. Gece üniversite beni sistemden attı, yani mezun oldum. Sabah da pratik sınavım vardı. Aşçılık okulundan da mezun oldum uzun dönem. Sonra yavaş yavaş meslek hayatına başladım açıkçası. Çok da uzun bir meslek hayatım olduğu söylenemez. Okurken birkaç barda çalıştım. Orada hep böyle gözüm hep mutfaktaydı. Sonra Bahçelievler'de bir bar işlettim birkaç sene. Baktım sürekli mutfaktan çıkan şeylere ben müdahale ediyorum. Şöyle olsun, bu böyle olsun. Ücretsiz birkaç yerde staj yaptım böyle rica minnet. Sonra mutfağa girince o mutfağı yönetebilirim gibi geldi. Biraz belki şımarıklık, belki biraz fazla özgüven. O yüzden de oraya yöneldim. Yani hızlı adımlarla ilerleyebileceğimi gördüm orada. Keza öyle oldu. Sonuçta bu iş evet teorik kısmı çok ama her şey pratikte yürüyor. Pratikte tecrübe edinmeniz lazım. Ben de ilk işimden sonra belki etik değil ama hızlı hızlı iş değiştirmeye başladım. Mesela bir mutfağa girdim, işte balıkçıya girdim, 10 gün çalıştım. Oradan alabileceğim şeyleri aldım kendime göre. Oradan ayrıldım. İşte birkaç ay kafe diyebileceğimiz bir yerde çalıştım. İşte bir ay çok lüks bir restoranda çalıştım. En uzun çalıştığım yer vegan vejetaryen bir yerdi. Alıp çıkıp alıp çıkıp alıp çıkıp bu şekilde birazcık daha pratiğimi ilerletmeye çalıştım. Birinci senemin sonuna doğru Ankara'nın ilk kahve evinin 3-4 katlı bir yer aşçıbaşı oldum. Altımda 5-6 kişi çalışıyordu falan. Gayet keyifliydi.
Eski kayınvalidem sağ olsun. Onlar ailece MasterChef'i çok seviyor. Ben de aşçı olduğum için sürekli bana böyle katıl, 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 katıl. Ben hiç bilmiyorum. Şeflerin adını bile bilmiyordum. O kadar ilgisizim programa. Ya olur mu olmaz mı, olur mu olmaz mı? Sonra işte yapacaksak güzel bir şekilde yapalım dedim. Bayağı bir stüdyoya gittim. Başvuru videosu çektim bir arkadaşımla ama çok doğal olmadı. Ondan sonra bildiğini telefonumu koydum evde. Tableti aldım. Pat pat kendim yaptım. Kaydettim. 2-3 dakikalık bir video gönderdim. Ondan sonra da işte aradılar. Birkaç gün sonra İstanbul'a gittim. Yüz yüze mülakat. İrem abiler falan hepsi orada. Onlarla direkt yüz yüze görüşme yapıyorsun. Herkesle tek tek görüşüyorlar. Ondan sonra da bir hafta sonra falan birinci tura çağrıldım. Birinci tura gitmeden önce YouTube'dan birinci turun bir tane videosunu izledim. Hani ne olduğunu anlamak için. Sonra ikinci tura gitmeden önce de ikinci turdan bir tane video izledim. Üçüncü turda zaten hurra o stüdyoya giriyorsunuz. Üçüncü turda geçemedim. Yedeklere girmeye hak kazandım. Sonra dördüncü yedekten ana kadroya dahil oldum. Başta biraz heyecanlıydım ama işte orada bir oyun gibi gördüm onu. Aslında kamera heyecanlandıran şey değildi, beni heyecanlandıran. Ben burada duruyorum. Yanımda biri var, bir arkadaşım. 15 senelik aşçı, orada çalışmış, otelde çalışmış, burada çalışmış. Biri geliyor, ben şurada yaptım, biri işte yurt dışında stajlar yapmış, biri bir şey yapmış, biri bir şey yapmış. Ben et pişirmeyi bilmiyorum doğru düzgün. Dereceyle pişiriyorum falan, adam dokunuyor anlıyor gibi gibi şeyler. Hatta ilk sene kendim hiçbir zaman marketten et alıp pişirmedim. İşte sebzelerle, meyvelerle, işte bakliyatlarla falan, kuru yemişlerle ya da işte baharatlarla daha iyi oynayabiliyorum. Herkes de et yapmak zorunda değil. Et yemek de zorunda değil. Ben de etsiz bir sezon geçirdim. 2022 sezonunda 6. oldum. 2023 All Star'da da 11. oldum. All Star'da şeye üzüldüm. İlk böyle bizi arıyorlar bütün yarışmacıları işte All Star yapılacak, elemen var gel işte gelmeye de bilirsin tabii bu bir seçenek. Kimse kimseyi zorlamıyor. Ben dedim ki girsem mi girmesem birazcık düşün böyle bir iki hafta. Sonra ya giriyorsam da bir onu göreyim dedim yani. Sonuçta 150 kişi falan eleniyor. Bir 10'a falan girmem lazım. 11. oldum. Ona üzüldüm. İlk senemde de 6. oldum. Orada da böyle bir ceketi zorlamak istiyordum. Çünkü bir 8'den sonra falan olur mu ya dönüyor iş. Herkesin farklı bir tarzı var ama bence biraz kamera karşısına çıktıktan sonra insanların hali tavrı değişiyor. Gereksiz kavga çıkartan da gördük. İşte gereksiz tartışma yaratan da, durduk yere hiç alakası olmayan insana laf atan da oldu. Bana saçma geliyor. Sonuçta ben oraya bir şekilde bir iş olarak bakıyorum. Her zaman öyle baktım. Günün sonunda da bence işini yapan işini devam ettiriyor. Çok böyle kavga dövüş edenler de çekilip gidiyor gibi geliyor bana. İlk sene yarışmadan elenirken eleme konuşmamda özel aşçılık yapmak istediğimi söylemiştim. O bir şekilde bir yerlere ulaştı ve ben İstanbul'da sayılı iş adamlarından birinin özel aşçısı olarak iş teklifi aldım. Normalde Ankara'da yaşıyordum. Yarışma bitti, deprem oldu. Depremden bir 10-15 gün sonra ben İstanbul'a taşındım. Burada çalışmaya başladım. Çok güzel, çok keyifli bir işim vardı. Çok nezih insanlarla çalışıyordum. Sonra tekrar All Star başladıktan sonra hem işime hem yarışmaya devam ettim. Sonra şunu düşündüm. Ya ben birinin yanında çalışmaya devam edeceğim. Bir gün o iş bitecek belki. Tekrar mutfağa dönmem zor olacak. Yaşım da ilerliyor. 33 yaşındayım. 5 sene çalışıp 38 yaşında Sıfıra yakın bir şekilde bir mutfağa girmek çok zordu. Orada bir tercih yapmam gerekiyordu. Ya bu işte kalacaktım ya da kendim bir iş kuracaktım. Ondan sonra da ben kendim iş kurmaya karar verdim. Sonra işte ilk işletmem olan burayı devraldım. Çok fazla bir zamanım yoktu açıkçası. Çok fazla dükkan gezdik. Dükkan bulma işi çok zor ve çok sıkıntılı. Bura denk geldi. Ben burgerci açmayı çok düşünmüyordum. Derken çok burayla oynama şansım olmadı zaman kısıtından dolayı. Ben de burger yapmak istedim. Yani buradan devam etmek istedim. Burada da kendimize özel burgerlerimiz var. Kendi patentli ekmeğimi kullanıyorum. Size bir ıslak burger, bir şeffaf, bir tane de uzay yapacağım. Uzay buranın en çok tercih edilen burgeri. Ekmeği bana ait, patenti. 4 tane farklı hamur var bunda. Bir pancar, bir ıspanak, bir kalamar mürekkebi, bir de hardallı. 4 farklı hamuru mayaladıktan sonra bunları tekrar yarı karılıyor tamamen karışmadan. Sonra parçalanıp tekrar mayalandırılıp pişiriliyor. Bu birazcık böyle bir uzay görüntüsüne sahip bir ekmek oluyor. Ekmeğin adı Nebula. Bu da bana astronomi ve uzay bilimlerinin kattığı mesleki olarak tek şey olabilir. Harici ıslak burger bildiğiniz standart ıslak hamburger değil. Yani tamamen buharda pişen bir şey değil. İç kısmı ıslak. Aslında Sloppy Joe diye bir burger var. Ondan esinlenip yaptım. Onun içinde farklı abaza salçası kullanıyorum. Ve ekstra olarak burger ve peynir var. Başka hiçbir şey yok. Şeffaf burgeri de pirinç kağıdına sarıyoruz. Bu da glutensiz beslenenler için, bir de yaz için oldukça uygun bir tat. Çünkü hafif bir ekmeğe sahip değil bu burger. İçini görüyorsunuz. Hatta ona fazla bir ilgi var. Harici olarak da yine standart burgerlerimiz var. Bildiğiniz burger, peynirli burger, mantarlı burger ve vejetaryen burger. Ayrıca da tavuk burgerler var. Bu şekilde ilerleyeceğim. İyi yemek yapmakla bir işletmeyi idame ettirmek çok farklı şeyler. İşletmeci olarak yaptığım ticari hatalar oldu. Ama şu an işte bir şekilde bir düzeni var buranın. Kendi büyüdüğüm yer, 30 sene yaşadığım yer Ankara, Bahçeli Evler. Orada da ikinci şubemiz açıldı. Orada da dürüm yapıyoruz. Biraz riskli miydi? Biraz riskliydi. Ama yapacak bir şey yok. Risk almadan da ilerlenmiyor. Böyle devam edeceğim. Böyle küçük küçük falan adında farklı farklı mahalle isimlerini önüne katarak farklı konseptte dükkanları açmaya devam etmek istiyorum. Falan nereden geliyor? Bu arada soyadımı falan sananlar da çıkıyor bazen. Çok kullandığım bir kelimeydi. Böyle hatta şurada dövme yaptırmıştım böyle falan diye. Instagram'ım Tolga Sener'di. Sonra ben Instagram'ımı kalıcı olarak sildim. Yarışmaya başvuru yaparken Instagram istiyorlar. Tolga Sener almaya çalışıyorum, alamıyorum. Biri almış yani. Ne olsun ne olsun işte şey falan da istemedim. Tolga Sener 06 falan böyle. O da pek hoşuma gitmezdi. Ne yaparım ne yaparım işte marka kurmak istiyorum. Ne olur adı falan olur. Çünkü bir şeyin sonuna falan eklediğiniz zaman bayağı bir dolduruyor bence. Mesela burger falan gibi. Böyle böyle giderim dedim. O zaman kendi ismimi buradan koyacağım ki insanlara markamı buradan inandırayım. Öyle bir Instagram aldım.
Bence bir aşçıysanız, Türkiye'deyseniz bir şekilde yolunuzun MasterChef'e gelmesi, oraya bir temas etmeniz gerekiyor. Başarılı olur olmaz hiç önemli değil. Kendini geri çekmeden bir şekilde herkesin bir o yarışmaya bir başvuru yapması lazım. Çünkü eğer başarılı olursa her zaman pozitif yönde o kişiyi etkileyecektir. İnancım bu yönde. Utanacak, çekinecek bir şey yok. Gördüğünüz oradakiler de insan. Gördüğünüz kameralarında bir cihaz, hani stadyum konseri vermiyorsunuz. 92 Metallica Moskova konserine çıkmıyorsun işte 1.8 milyon insanın karşısında. Çok da utanacak, çekinecek bir şey yok. Bence herkesin bir şekilde şansını zorlaması lazım. Bundan sonrası için düşündüğüm şey markayı büyütmek. Başta büyüme hedefim daha hızlıydı hayal olarak ama biraz daha basa basa gitmenin daha avantajlı olacağını gördüm. Bu dükkan oturdu artık belli bir standartta. Hem müşteri olarak hem tad olarak mutfağımız da oturdu. Şimdiki hedefim Ankara'yı tamamen oturtturmak. Onun da bir gelir gider dengesini yerine getirdikten sonra bu sefer İstanbul'da Cihangir tarafını istiyorum. Her aşçı gibi benim de aslında bir şef restoranı isteğim her zaman olacak ama ona verdiğim süre bir 7-8 sene. Yani şef restoranından kastım bir meyhane kurmak 40 yaşındayken. Çünkü mezeleri çok seviyorum. Hedefim o yönde. O zaman da bu marka oturmuş olursa zaten bir şekilde kendi işleyen bir sisteme döner. Ben de rahat rahat 40 yaşında emeklilik hayatına geçerim.